Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere e, çoğu kişinin yaşadığı bir sorundan, bir problemden bahsedeceğim. Grand Truck Simulator'da biliyorsunuz ki yani yük alma olayları biraz sorunlu. Yani nasıl yani? E, yükü alırken yük alınan yere gitmek için belli bir kilometre gitmeniz gerekiyor. altı yüz yedi yüz kilometre gidenler de var. dört yüz üç yüz kilometre gidenler de var. E peki bu konuyu nasıl anlayacağız? Nasıl şey yapacağız? Öncelikle şundan bahsedeyim abi. Eğer aracınız falan yoksa haritaya girdiğinizde zaten o yollara gitmezsiniz. Onu söyleyeyim. Bak mesela tır var. Direkt yedi yüz yetmiş bir kilometre ve dorse ile başlıyor. Yani direkt tır dorsenin yanında başlıyor. Buradaki problem aslında şu. Siz kendi yerinizde başladığınız için, kendi garajınızda başladığınız için e, yükü veren e, başka bir şehirde olduğu için sizin o şehre gidip yükü almanız gerekiyor. Dorseniz olur olmaz onda bir şey fark etmez. Dorseniz varsa e, dorseyi garajda takıp yükü alırsınız. Dorseniz yoksa direkt garajdan başlayıp e, yüklü dorseyi almaya gidersiniz. Peki şimdi biz bunu nasıl ayırt edeceğiz? Yani e, uzun yol, kısa yol, onları nasıl ayırt edeceğiz? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yazan görmüş olduğunuz gibi iki tane sayı var. Bakın bu sayılar, hatta şu en üsttekinden göstereyim. Bak burada doksan bir kilometre yazıyor. Burada dört yüz seksen beş kilometre yol yazıyor. Bunlar ne anlama geliyor? Şimdi diyor ki sana, sen bu solda yazan sayılarda aracınla dorseyi almaya gideceğin kilometre. Yani aracı aldın, doksan bir kilometre gidip dorseni alacaksın. Bunu diyor. Sonra diyor ki dorseyi aldıktan sonra da dört yüz seksen beş kilometre yükü bırakacağın yere gideceksin. Bunları gö- gösteriyor. Yani eğer sizler de e, kısa yol gitmek istiyorum derken şurayı kısa tutun. Orayı kısa tutun abi. Yani yapacağınız tek şey şu. Bak görüyorsunuz yüz seksen bir, doksan bir. Mesela ben buradaki doksan bir kilometreye gideyim. Benim şehirlerimin, e, şehrimin yakınlarındadır şu anda bu. Ben bundan eminim. Şehrimin yakınlarında bir yerlerde. Fazla bir yol değil yani. E, o yollara bakarak ayarlayabilirsiniz. İşte elli kilometre olur, kırk kilometre olur. E, ama alacağınız para da ona göre şekilleniyor. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Oyun açılsın hemen sizlere göstereyim. Hemen gelin haritaya bakalım ne kadar yol gitmemiz gerekiyormuş yükü almak için. Heh. Görüyorsunuz Dorse burada. Dorse işaretini görüyorsunuz. doksan bir kilometre bakın. doksan bir kilometreyi seçtim. Dorse burada. Peki yükü bırakacağımız yer büyük ihtimalle şu aşağı taraftadır. Evet bakın gördünüz. Burada da yükü bırakacağımız yer. Bitirdik.
Bak Dorse burada gördünüz doksan bir kilometre. Bir de e, uzak bir yük al-, alalım bakalım onda fark ne? E, bu konulara dikkat ederseniz, e, rahatlıkla hani, e, yük sorunu çekmezsiniz. Kısa yol, uzak yol, e, gidersiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, kendinize göre yani. Şimdi şurada bir üç yüz kilometre falan yazıyorsa üç yüz otuz bir. Tamam, şunu şu alınamıyormuş. Şunu alayım ben. Bakalım şimdi burada ne kadar yol gösterecek bize. Büyük ihtimalle, e, demin yükü bırakacağımız yer diye gösterdiğim yer var ya. Büyük ihtimalle Dorse orada. Tabii maksatım yardımcı olmak. Çoğu kişi yorumlarda bunu belirtiyor. Hemen girelim haritamıza ve nerede olduğuna beraber bakalım. Bakın gördünüz mü? Bak demin Dorse olduğu işareti olduğu yerde şu anda bitiş işareti var. Dorse'de tam tersi orada. Gördünüz. Yani o başta yazan, e, sayılara dikkat edin. Başta yazan sayıyı küçük tutarsanız dorseyi almak için kısa yol gidersiniz. Yüksek tutarsanız dorseyi almak için yüksek yol gidersiniz. Ama şunu da söyleyeyim. Parası da ona göre şekilleniyor. Bugünkü videonun sonuna geldim. Video size yararlı olduysa like tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.